Merhabalar, ben Barbaros Altunsoy, ImmoKredits'e hoş geldiniz. Evet, uzun bir zaman geçti. Yaz tatilindeydik, döndük ve sizlere yine aynı hizmeti verebilmek için kameranın karşısına geçtim. Bugünkü konumuz ticari araç leasingi nedir? Bildiğiniz gibi serbest meslek sahibi pek çok kişi için leasing finansmanı çok mantıklıdır. Çok çekici bir alternatif sunmaktadır. Çünkü leasing firmasına göre üç belirleyici avantajı vardır. Daha yüksek likide oranı, bilanço tarafsızlığı ve maliyetlerin amortismanında vergi avantajlarını beraberinde getirmektedir. Bu video serbest meslek sahibi için ticari araç kiralama odaklı, kiralamanın temel özelliklerini, avantajlarını ve dikkate değer yönlerini açıklayacaktır. bir. Araç kiralama veya ekipman kiralama avantajları nelerdir? Ekipman veya araç kiralamanın avantajları, kiralama durumunda kiralanan kalemin her zaman aktifleştirilmesi ve dolayısıyla kiralayan tarafından da silinmesi gerektiği gerçeğinden kaynaklanmaktadır. Bu şu demektir, yani bilanço tarafsızlığı öz kaynak oranının sürekliliği nedeniyle daha yüksek likidite demektir. İlk finansmanı kim üstlenir veya kiralarsa maliyetleri işletme giderleri olarak vergiden yüzde yüz indirtirebilir. Kiralanan mülkün kirayı veren tarafından finanse edilmesi, kiralanan nesnenin temel maliyetlerine ek olarak faiz idari maliyetler, finansman giderleri ve karlar kiralayan kişi tarafından karşılaştı, karşılandığından kiralamayı kendi kendine yapılan finansmanın aksine daha pahalı hale getirir. Finansal kiralama yalnızca mülkün kiralayan üçüncü bir taraf aracılığıyla gerçekleştirildiği için likidite açısından tarafsızdır. Bu şekilde bankanın kendi kredi limiti ve finansman limiti azalma ve dolaylı finansmana rağmen hala bir leasing yapılmasından öncekiyle aynı miktarda hareket serbestliği vardır. Bu örneğin likidite rezervleri tutulacaksa mantıklıdır. Bu şu demektir: şirket genişlemesi için veya kısa vadeli yüksek bir sermaye gereksinimi varsa akıllıcadır. Kiralama nesnesi kiralayan tarafından etkinleştirildiğinden kiralanan malın kiracı tarafından silinmesi gerekmez. Bu da temelde üç avantaj sağlar.
bir. Amortizmandan kaçınmak bilançoyu küçültme eksisine sahiptir. Çünkü yalnızca kiralama döneminin sonuna kadar olan kiralama oranı bir işletme gideri olarak muhasebeleştirilmelidir. Ancak kiralama nesnesi faydalı ömrünün sonuna kadar muhasebeleştirilmemelidir. Amortizmandan kaçınarak değeri düşen bir amortizman nesnesi nedeniyle öz kaynak oranı bozulmaz. iki. Finansman yapılırken örneğin faiz gibi sadece geri ödeme maliyetleri vergiden düşürülebilir ve satın alma maliyetleri doğrusal olarak amortizman üzerinden kiralama durumunda kiralama oranı yazılabilir. Bu ödeme taksidi temel olarak kiralama ortağının geri ödemesi faiz giderleri ve bölüştürülmüştür. Giderlerinden oluşsa dahi işletme gideri olarak yüzde yüz düşülür. üç. Kiralama oranının tutarı da sözleşmeye dayalı olarak karşılaştırıldığından beklenebilecek sürekli bir likidite çıkışı vardır. Finansman durumunda bu likidite çıkışı kredinin eş zamansız geri ödenmesinden dolayı dalgalanır. Yani düşen faiz kısmı artan geri ödeme kısmı anlamına gelir. Finansman nesnesinin olası faiz oranı dalgalanması ve amortizmanıdır. Araç kiralama ve ilgili bununla ilgili sorular. Şu şekilde açıklayayım. Araçlar hem temsil hem de kendi alanında, yani şirket arabası, hem de kazandıkça öde segmentinde, bu da kendi kendini finanse eden ticari araçlar, en popüler ve hala önde gelen kiralama kiralama tekliflerinin payı olsa bile işletme ekipmanı alanı veya üretim araçlarının finansmanında çok büyümektedir. Bununla birlikte araç kiralama da bazı konularda dikkat edilmesi noktalar vardır. Almanya'da diğer vergi alanlarında aksine kiralamayı neyin oluşturduğu ve neyin finansmanı veya kiralama satın alımı olduğu kesin olarak düzenlenmiş olsa bile bağımsız bir kiralama yasası yoktur. Vergi hukukundaki örtülü kar dağıtımına benzer şekilde kiralama da net olarak tanımlanmamıştır. Kiralama sözleşmesinde neyin mümkün olup olmadığı bu nedenle kanun veya yönetmeliklere net olarak düzenlenmemiştir. Dolayısıyla kendine özgü bir sözleşme türüdür. Sorumlu küçük kiracı aynı kiralama türü için, örneğin kilometre limiti bir kiralama, üç farklı kiraya verenden üç farklı yazılı sözleşme alabilmesidir.
Bu belirsiz durum sık sık araç kiralama ile bağlantılı olarak sunulan kilometre kiralama veya kalıntı değer kiralama alanında bir, bir miktar netlik sağlayan sıkıntıya ve tekrar tekrar yeni yargılara neden olur. Çünkü bir davanın içerdiği her şey değildir. Sözleşme kanunla açıkça düzenlenmemiş olsa bile mümkün olana kadar tekabül eder. Çünkü bir araç kiralarken kiraya verenler çoğu zaman riskleri mümkün olduğunca kiracıya devretmeye çalışırlar. üç. Kilometre kiralama ve kalıntı değer kiralama aralarındaki fark. Örneğin bir kiralama sözleşmesinde kilometre kiralamayı kalıntı değer kiralama ile karşılaştırmaya yönelik girişimler halen oldukça sık yapılmaktadır. Ancak iki kiralama şekli temelde farklı sözleşme türleridir. Çünkü kilometre kiralamada kalıntı değer riskinin transferi yoktur. Federal Adalet Divanı dokuz Mayıs iki bin bir tarihi kararında karıştırmaya izin ver, verilmediği karar vermiştir. Bu şu anlama gelir. Ya kalan değer riskinin kiraya verende kaldığı bir kilometre kiralaması kararlaştırılır ya da kalıntı değer riskinin kiracıya devredildiği sözleşmeye dayalı olarak kararlaştırılan kalıntı değeri olan bir kiralama sunulur. dört. Kalıntı değer nedir? Artık değer riski her zaman bir kiralamanın en büyük dezavantajıdır. Çünkü bu bir kiralamanın nihai olarak pahalı olup olmadığı üzerinde belirleyici bir etkiye sahiptir. Çünkü bir kiralamanın diğer tüm faktörlerinin aksine, örneğin idari maliyetler veya oranı, artık değer riski pek hesaplanmaz. Bu şekildedir. Bir aracın amortisman değeri dolayısıyla kalıntı vergi değeri sorunsuz bir şekilde belirlenebilirse de kiralama durumunda kalıntı değer kiralama sonundaki piyasa değerini ifade eder. Bu piyasa değeri örneğin kat edilen kilometre veya varsayılan aşınma ve yıpranma temelinde yalnızca kısmen hesaplanabilir. Ancak teorik olarak belirlenebilir piyasa değeri gerçek piyasa değerine karşı gelmek zorunda değildir. Bu da dezavantaj sağlıyor. Kiralanan nesneye olan talepte bir düşüş varsa kiralama süresi sonunda teorik olarak değerden bağımsız olarak yine de hızlı bir şekilde ulaşabilir kalıntı değer azalacaktır.
Bir araç kiralamaya artık değer kiralaması ile verilirse bu kiralama süresinin sonunda sözleşmeye bağlı olarak kararlaştırılan kalıntı değer ile gerçek değeri, piyasa değeri yani, dengelenmeye amaçlayan ek bir nihai taksitin olabileceği anlamına gelebilir. Bununla birlikte bir kilometre kiralaması durumunda sözleşmeye bağlı olarak bir kalıntı değer ayarlanması yapılmaz. Yani kirayı veren tarafından hesaplanan kalıntı değer girişimci riskini temsil eder. Ancak kilometre kiralaması bu nedenle genellikle daha pahalıdır. Çünkü risk devir nedeniyle daha önce bahsettiğim gibi başlangıçta çok uygun koşullarla bir kalıntı değer kiralaması hesaplanabilir. Bu durumda kararlaştırılan kalıntı değer aylık taksitleri azaltmak ve kiralama eşit hale getirmek için genellikle çok yüksek ayarlanır. Kiracı için bu yalnızca garantili nihai taksit riski değildir. Her şeyden önce hesaplamaz bir likvide çıkışını temsil eden tazminat ödemesi şeklinde ek likidite çıkışı risk yaratır. Bir kilometre kiralamada bir aracın kalıntı değeri altta yatan aşıma, altta yatan aşınma ve yıpranmaya ve kat edilen kilometreye bağlı olduğundan bu kiraya verilen hesaplanabilir riskidir. Başka bir deyişle ulaşabilir piyasa değerini kat edilen kilometreye göre doğru bir şekilde tahmin etti mi diye sorulur. Finansal kalıntı değer riski kiracıya devredilmeyeceğinden kalıntı değer kiralaması ile kilometre kiralamasının doğrudan karşılaştırılmasında hesaplanan kalıntı değer genellikle daha düşüktür. beş. Bir başka kiralama riski olarak satım opsiyonu. Araç kiralamaya kiracı için dezavantaj hale getirmenin bir başka olasılığı da satım opsiyonudur. Bunun arasında artık değer riskinin de kiracıya geçmesi beklenen tek taraflı bir satın alma yükümlülüğünden başka bir şey değildir. Satım opsiyonu veya satma hakkı kirayı verenin kiralama süresi sonunda erdikten sonra kiralanan nesneyi kime satacağına karar verebileceği ve belirleyebileceği anlamına gelir. Burada iki olası senaryo vardır. Kiracıyı alıcı olarak belirler veya üçüncü bir kişiye tayin eder. Alıcı olarak.
Kalan değere ulaşılmaması veya kalıntı değerin aşılması durumunda kiracı dezavantajı olabileceğinden ihale hakkı dezavantajlıdır. Kalıntı değere ulaşılmaması durumunda kiraya veren aradaki fark üçüncü bir kişi daha düşük fiyattan satabilir. Kiracıdan kalan değer kiralama talebi bulunun. Bununla birlikte kiralanan nesneyi kiracıya sunabilir. Böylece kiracı değer daha düşük olsa bile sözleşmeye bağlı olarak karşılaştırılan artık değerden satın almak zorunda kalacaktır. Ancak bu kalıntı değer aşılmamışsa da geçerlidir. Bir yandan kiraya verenin mülkü üçüncü bir kişiye satma ve kalma değeri kiracı için doğrudan bir dezavantaj olmaksızın kar olarak tutma seçeneği vardır. Ancak veya ayrıca kiracı daha yüksek gerçek kalıntı değer nedeniyle sizi kararlaştırılan değerin üzerinden satın alma zorlayabilir. Bu size sunduğum deneyimlerden faydalanmanızı tavsiye ederim. Her türlü sorunuzda bana direkt WhatsApp kanalı üzerinden ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Bu konuda burada size hoşça kalın ve sağlıklı kalın demekten başka bir şey kalmıyor. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.